E-Nabız Sistemi kanalından herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da E-Nabız birincil e-posta değiştirme işlemi nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Yani birincil e-posta derken ilk E-Nabız'a kaydolurken kullandığımız e-postayı daha sonradan kaybettik veya kullanılamaz hale geldiği zaman birincil e-postayı nasıl değiştiririz onu anlatacağız. E-Nabız Google Play Store'da 10 milyondan fazla indirmesi bulunan hastane, eczane, randevu ve hastalık geçmişiniz adına birçok bilgiyi içinde barındıran bir uygulamadır. Birincil e-posta adresini değiştirme adresini açıklamaya bırakıyorum. Buradan daha detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Ayrıca E-Nabız SMS kodu kaldırma veya MR sonucu için randevu almak gerekir mi? E-Nabız kapatılırsa ne olur gibi sorular da yine açıklamaya bırakacağım adresten takip ederek daha detaylı bilgiler edinebilirsiniz.